Beşikler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamaklar. Havva anan dünkü çocuk sayıdır. Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım. Utanırım fıkaralıktan. ele güne karşı çıplak üşür fidelerim. Harmanım kesat, kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin atom güllerinin katmer açtığı şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma. Bir başıma ve uzak, biliyor musun? Binlerce yıl sağılmışım, korkunç atılarıyla parçalamışlar nazlı seher sabah uykularımı. Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar, haraç salmışlar üstüme. Ne İskender takmışım, ne Şah, ne Sultan. Göçüp gitmişler gölgesiz. Selam etmişim dostuma ve dayatmışım. Görüyor musun? Nasıl severim bir bilsen kör oğluyu, kara yılanı, Meşhur askeri, sonra pir sultanı ve bedrettini. Sonra kalem yazmaz bir nice sevda Bir bilsen onlar beni nasıl severdi Bir bilsen Urfa'da kurşun atanı Minareden barikattan selvi dalından Ölüme nasıl gülerdi Bilmeni mutlak isterim duyuyor musun? Öyle yıkma kendini, öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada. Yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, fesatçının, hayının. Dayan kitab ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile. Düşün, dayan, rüsva etme beni. Gör, gör nasıl yeniden yaratılırım namuslu genç ellerinle kızlarım oğullarım var gelecekte her biri vazgeçilmez cihan parçası kaç bin yıllık hasretimin goncası gözlerinden gözlerinden öperim bir umudum sende anlıyor musun?